Şimdi burası 57. Alay Şehitliği. 57. Alay hala dünyanın en kahraman birliği ünvanına sahip. 49 subay, 3480 er ve erbaşın tamamı peyderpey şehit olur. Ve alay komutanı Yarbay Hüseyin Avni Bey şehit olur. Ardından bir başka Yarbay, Elbistanlı Şevki Bey. O şehit olduktan sonra binbaşı Ömer Fevzi Ispartalı. Bakın rütbeler küçülür, yüzbaşı üst teğmen, teğmen derken alayda rütbeli asker kalmaz ve en son alay komutanı Konyalı Hasan Fehmi Bey yani alay imamı. Rütbeli yoktur ve en yaşlı olur. Arkadaşlar 57. alayın en son askeri şehit olmadan önce o alay sancağını bir küçük ağacın dalına asar ve ondan sonra şehit olur. Yere düşürmez bakın çünkü şerefi namusudur bir birliğin o sancak ve Avustralyalılar gelir bulurlar o şekilde alırlar Melbourne'e götürürler ve sancağın altına şu yazıyı yazmıştır. Bu alay sancağı savaş alanlarından getirilmiştir ancak asla esir edilememiştir. Çünkü Türklerin kültüründe en son nöbetçisi şehit olmadan alay sancağını teslim alamazsınız. Bu sancağın altından lütfen saygıyla eğilerek geçin. Ve alayın birinci taburu daha saat on buçukta 25 Nisan savaşın ilk günü çatışmaya girer. Aradan sadece dört buçuk saat geçmiştir ve birinci tabur komutanına derler ki taburunu geri topla yıprandı. Alay komutanı şey pardon tabur komutanı birinci tabur komutanı taburunu geri toplar ama ne görsün. Dört buçuk saat geçmiştir sadece saat öğleden sonra üç. Çatışmaya girdiği saat on buçuktu. Dört buçuk saat sonra toplar taburunu ki ne görsün. 900 askerinin 820'si buçuk saatte şehit. 80 kişi kalmıştır. 900. Hafızasını kaybediyor arkadaşlar. Ve Türkiye'de 57. alay diye bir birlik yok şu anda. Adı var 57, 56, 58 neyse ama askeri yok 57. alayın. Sadece 57. alayların çünkü dünyanın en kahraman birliğinden dolayı. Şimdi anlatacağım olayı kitaplar yazmaz. Bunu lütfen öğretmeni, tarihçisi herkes dinlerse çok memnun olurum. Bakın olay kitaplarda yok diyorum dikkat edin. Alay komutanımız şehit olmadan birkaç gün önce dere yatağında şehit olduğu yeri gösterdiler mi Sakarya'ya? Ramazan bayramının ikinci günü çadırına top marmisi düşer. Onun çavuşta, dere yatağında, çukurda şehit olur orada. Ve çadırma iki esir gelmiştir birkaç gün önce şehit olmadan. Adamlar tir, tir titrer. Birinin üzerinden bir tabanca, bir dürbün, bir de incil çıkar. İncil, kutsal kitapları Hristiyanların. Alırlar bir kenara koyup zapt ederler. Ve biz bu iki esire misafir muamelesi yaparız. Onlar bize ne yapmışlar? Bunu bir Avustralyalı anlatıyor, savaş muhabiri. Charles <laughs> Bean. O savaş muhabiri gelmiş, sekiz buçuk ay boyunca burada sadece gördüğü önemli olayları yazmasına rağmen... ...binlerce sayfa evrakla dönmüş buradan. Önemlileri bunlara. Düşünün artık, binlerce sayfa. Ve bu notlardan birinde şöyle yazıyor, bakın Avustralyalı biz söylemiyoruz. 8 Ağustos 1915 günü, İçinde 100 tane Türk, iki tane de Alman esir bulunan bir ağıl vardı. Ağılı esir kampı yapmışlar. Sonra geldi, İngilizlerle bizim Avustralyalılar ağılın etrafına benzin ve gaz döküp ateşe verdiler. O Türklere daha yoğun gelen alev dalgaları karşısında hepsi bir kenara üşüştüler. Alevlerden korunmaya çalıştılar ama biraz sonra hepsi cayır cayır yanarak bağıra bağıra can verdiler. O sırada İngilizlerle bizim Avustralyalılar Kahkahalarla gülüyorlardı Türklerin haline. Utanmadan hani söndürsünler bir de gülüyorlar. Yok mu şunların ağzını burnunu kıracak biri dedim. İnsanlığımdan utandım. Çünkü aynı olay önceki gün yine yaşanmıştı. Bakın 7 Ağustos'ta gene yakmışlar önceki gün. Şuraya bakın Avustralyalı söylüyor. Hem de günlüğünde. Ve arkadaşlar biz onlara çadırda misafir muamelesi yapınca iki esir şımarır. Biri o kadar ileri gider ki Avay komutanının etrafında Tepeden tırnağı inceliyor, bir şey araştırıyor ama nedir bilmiyor, dil bilmiyor, soramıyor. Bu arada sizi tebrik ediyorum. Mükemmelsiniz ya. Müdürüm nerede? Sakarya'dan gelen müdürüm. Çankırı'yla beraberiz zaten. Müdürüm sizi tebrik ediyorum. Mükemmel konsantre etmişsiniz. Sinek uçsa duyulacak. Harika arkadaşları. Gerçekten de diyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Abartmıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Biri etrafında dönüyor tepeden tırnağa ama neden döndüğünü soramıyor. Önce İstanbul'a oradan da Melbourne'e gönderiyoruz ve aradan 30 sene geçer. 30 sene diyorum sene 1945 ama savaş alanlarını böyle gezmek yasak. Yasak gitmişler. 1953'e kadar 38 sene aradaki bağ kopmuş. 38 sene iki nesil demektir. O bağ kopunca işte ötekileştirmişler bizi. Alevi, Sünni, Çerkez, Laz, Yörük, Göçmen fark olmuş böyle işte. Onu nasıl yaptılar bilmiyorum. 38 sene böyle dedelerimizi ziyaret edememişiz ama daha da kötüsünü yapmışlar. Köylülere ekim biçim demişler tarlaları savaş alanlarında. Ekip biçerken sürerken şehitlerin kemikleri paramparça olmuş. Ve top mermileri, top namluları, top sehpaları bulduğunuzu hurda fiyatına satın demişler. Deste deste paralarla ...burada fiyatına tarihi katlettirmişler burada. Satmışlar, yok. Ve arkadaşlar... ...işte sene 1945'te... ...çadırdaki o iki esirden biri... ...tutar hanımına der ki... ...ya Çanakkale'yi hala unutamadım, 30 yıl geçti. 30 yıl boyunca da hep... ...anlatır ailesine. Bir komutan vardı çadırında bizi şöyle esir etti... ...misafirperver davrandı... ...böyle iyi davrandı falan. Ailesi gıyabında tanıyor alay komutanımızı. Bakın, Yarbay Hüseyin Amine Bey. 57. Alay Komutanı'nı. Ve buraya gelir yasak gezmek buralar. İzin alması lazım. İzin aldığı kişi kim biliyor musunuz? Tekin Arıburun. Arıburnundan soyadını almış. O kim biliyor musunuz? Şehit olan komutanımızın oğlu. Hadi bakalım. 30 <laughs> sene önce babasını çadırında esirdi. Şimdi oğlundan izin istiyor bilmiyor. Sonradan genel kurmay başkanlığı da yapmış. Tekin Arıburun Paşa. Der ki ben size üç gün özel izin vereceğim. Gidin gezin ama bir şartım var. 3 gün sonra Çana Ankara'ya gelin. Misafirim olun bir kahvemi için. Benim babam da Çanakkale şehidi. Hadi. Adam sözünü tutmuş üç gün sonra Ankara'ya gider. Tekin Arıburun Paşa'nın evinde kahve içecekler. O anda bir bakar ki... Tekin Arıburun mutfaktan kahve almaya giderken... ...yaşlı anzak heyecan anlamında dürtüp duvardaki bir resmi gösteriyor. Bak hanım diyor 30 yıldır anlatıyorum ve size. İşte bizi çadırında esir eden komutan buydu. Onun resmi. 30 sene önceki haliyle hemen tanıyor bakın. Kalpaklı, üniformalı duruyor resmi. Yarbay Hüseyin Hamdi Bey. Ve bunu duyunca anlar meseleyi. İngilizce bilir Tekinler Paşa. Mutfaktan kahve getirmek yerine yan odaya geçer. Ve neyle gelir kim tahmin ediyor? Bir tabanca, bir dürbün, bir incil evet. Sehpanın üzerine koyunca, affedersiniz yaşlı gözleri yuvasından fırlamış. Ya bunlar benim demiş üçü de. Biliyorum senin demiş. Nereden biliyor? Arkadaşlar emanetler 57. alay şehit olmadan önce öyle bir devretmiş ki emanetleri diğer birliklere. O kadar net bilgilerle gelmiş ki Tekin Arıburun Paşa'nın eline bunlar. Babanın çadırında iki esir vardı. Biri babanın etrafında dönüyordu. Tir tir titriyordular. Birinin <laughs> üzerinden bunlar çıktı. Hepsini biliyor. Senin bunlar. inanıyorum ve sana vereceğim bunları ama şunu söyle. Babamın çadırında 30 sene önce neden titreyip duruyordunuz? Cevap müthiş. İngilizler bize Türkleri öyle bir anlattı ki, Türkler barbardır, yamyamdır. İnsan eti yerler. Korkuyorduk çadırda Türkler bizi ne zaman yiyecek diye ondan titriyorduk. Öyle anlatmışlar. Bakın devamı da var da ben Alevi, Sünni, Laz, Yörük, Göçmen, Çerkez duydunuz mu hiç insan eti yiyen? Arkadaşlar biz mükemmel bir milletiz. İnsan eti yemeyiz ve bir bütünüz et gibiyiz. Bir tablo düşünün, puzzle düşünün. Bir parça eksik olursa ne olur arkadaşlar? Sırıtır hemen değil mi? Biz mükemmel bir mozaik gibi işte. Hepsi şehit olmuş burada arkadaşlar. Şu busu yok bu işin. Ve, ve arkadaşlar. Der ki Tekin Arıbur'un paşa ya demiş. Bir de biriniz babamın etrafında tepeden tırnağa süzüyormuş. O neden? Affedersiniz İngiliz, e, ne desin Anzak? Ya demiş İngilizler dedi ki bir de Türkler kuyrukludur. Babanın kuyruğu nerede ona bakıyorduk. Şuraya bak. Bizi kuyruklu diye anlatmış o. İngilizlere şu son gazimiz bakın. Hüseyin kaçmaz ya da kahpe millet diyor. Affedersiniz kahpe millet. Bizim askeri gördünüz değil mi kucağında? Yaralı Anzak askerini taşıyor değil mi? Çok yapmışız bunu bir kere değil ki. Ama İngilizler genelde İngilizler ne yapmış biliyor musunuz? Bizim asker onların yaralısını götürüyor siperlerine. Tam dönerken sırtından vuruyorlar bizim askeri. İyilik yaptı ya. Yaralılarını götürdü. Evet, dediği kadar var. E o kim diyeceksiniz şimdi? Bekletiyorum, kusura bakmayın ayakta ama. Son Çanakkale gazimiz. Dün oğluyla beraberdim, Çanakkale'ye geldi, misafirim oldu. Akşam üzere yine görüşeceğim. Pazartesi günü yarın da konferans verecek Turgut abimiz. Gazimizin oğlu. Ve arkadaşlar, kendisiyle ilgili bir iki şey söyleyip hemen oğluna canlı bağlanacağım inşallah. Olay ne biliyor musunuz? 15. Eylül 1994'te Zonguldak, Ereğli, Kestanecik köyünde en son vefat eden Çanakkale gazimiz 110 yaşında <laughs> vefat eder ve ölmeden iki sene önce bu Alaş Şehitliği'nin açılışına gelmiş arkadaşlar bakın 57. Alaş Şehitliği 1992'de açılıyor kendisi 108 yaşında yanında Eylül adında kız çocuğu var bakın o kim? Gazimizin torunu var Mustafa abi öğretmen o da şu anda onunla beraber gezdik bu baharda torunuyla ama şimdi bağlanacağım oğlu en küçük oğlu 74 yaşında o da emekli öğretmen. Ve arkadaşlar Gazimizin orada hayatıyla ilgili şu kadar bir şey yazar bakın. Gazimiz conk bayırında yaralandı gazi oldu. Nasıl gazi olmuş ama bakın ağzından dinleyen oğlu anlatıyor. Diyor ki babam olayı şöyle anlattı. Conk bayırında 15 gün ayağımdan çarık çıkmamıştı. Su bulamıyorlar belki namazı bile teemmümle kılıyorlar. Ve diyor ayağımda bir sıcaklık hissettim. Çarığı bir çıkardım içi kan dolmuş. Biraz sonra kan kaybından bayıldım. İstanbul'a hastaneye götürmüşler. Gözlerim orada açtım. Ve Zonguldak'tan anam duymuş. Geldi İstanbul'u hastaneye. Benim ayamdaki yarayı görünce utanmadın mı demiş. Bu kadarcık yara için ta Çanakkale'den İstanbul'a gelme. Doktorlar dedi ki ne diyorsunuz ya moralini bozmayın hastanın. Bu basit bir şey değil. Bir ayda zor iyileşir deyince anam döndü bir de doktorlara gürledi diyor. Madem öyle bunu bir ay sonra Çanakkale'ye geri göndereceksiniz. Ben onu beni şeyde nasıl yapacak diye büyüttüm. Şuraya bak. Ve gelmiş bir ay sonra yine burada savaşmış ve anası da bir ay gönüllü hemşirelik yapmış hastanede. <laughs>